Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz ve iki tane etkinliğimiz birden geldi. Açıkçası hangisini başlayacağım, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Gerçekten çok zevkli ve çok güzel oldu. Şöyle diyeyim, öncelikle etkinlik geldiğinde hemen ben nadir olan bir oyuncuyu alıp yine pazarda hemen sattım. Bu taktiği sizlere de öneriyorum. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Biraz zor ama göre biz yaptık yine. Arkadaşlar gerçekten mükemmel etkinlikler var ve şunu da belirteyim hemen. Arka arkaya 4 günlük video programı yaptım. Yani 4 gün üst üste bir videomuz var. Güzel videolarımız da olacak. Bunu da şimdiden belirteyim ve hemen sizlere daha fazla bekletmeyelim. Etkinliğimize gelelim. Etkinliğimize ilk önce Paskalya'dan başlayacağız. Paskalya'da arkadaşlar puan hesaplamasını ben yapmadım. Liginde Mahsun Hocam var. Puan hesaplamasını yaptı. Ve sizlere de buradan göstereyim. Hatta bakın arkadaşlar burada ona da teşekkür ettim. Şimdi burada arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Toplamda arkadaşlar kısaca özet geçersek 98 genli bir oyuncuyu alabiliyorsunuz. Eğer tabii ki coins harcarsanız 98 genli bir oyuncu alabileceksiniz. Hani puan sistemi bu şekilde, gördüğünüz gibi Mahsun Hocam hesaplamış. Tekrar buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ortalama 4014 ve oradaki arkadaşlar bu Paskalya'ya da gelelim. Buradaki gideceğiniz yumurtalar tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben kendime şöyle tercih ettim. Mavi yumurtadan gidiyorum. Çünkü mavide biliyorsunuz Premier Lig defans oyuncusu var. Oyundaki genelde en pahalı kartlar öncelikle kaleci, defans, sonra orta saha veya forvet değişebiliyor. Aslında orta sahada arkadaşlar bana yarıyor 98'lik. Çünkü kaptan boost'u. Forvet de yarıyor. Çünkü İtalya Ligi forveti. Bunlara hepsine bakacağız. Buradan günlük reklam zaten onları dedim arkadaşlar. Düz hesap 4014 tane alıyorsunuz puan buradan ve coins harcarsanız. Şöyle yumurtalara bakalım ve sırayla buraları aça aça gideceğiz. Sonra Hazard etkinliğine geleceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan öncelikle şöyle sona gelelim. Bu oyuncuları zaten sadece şunları inceleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi burada ikinci santrafor ve İtalyan Ligi gerçekten 98 gen. Oyunda benim demek istediğim buydu daha önceki videolarımda. Hani boşuna pazardan oyuncu alıp da X niyetini kullanmaya hiç gerek yok. Çünkü oyunda artık yüksek genler geliyor. Hazır 100 genler geliyor. Ya boşuna buradan coins harcamamıza gerek yok. Yeşil yumurtaya da baktığımızda arkadaşlar hani bu dediğim gibi tercih meselesi. Gördüğünüz gibi bu kaptan boost'u 98 gen. Yani çok kötü değil özellikleri, fena değil. Ama boyu biraz kısa. Ben dediğim gibi tercihimi mavi yumurtadan yana kullandım. Ve bu şekilde de devam edecek. Burada gördüğünüz gibi 98'lik Rudiger var. Rolante boost'u. Belki kadromda da kullanabilirim, emin değilim. Dediğim gibi arkadaşlar defans oyuncusu ve kaleci her zaman piyasası en yüksek olan kartlardı. Hatta sözümüzde çiğnemeyelim arkadaşlar. Buradan topladığımız puanları da alalım, harcayalım daha doğrusu. Ve burada rengimizi belli edelim. Maviye gittiğimizi belli edelim. Sizler de görmüş olun. Sonra bana arkadaşlar bazıları diyor yok almayacaktım falan. Bir tane teklif geldi.
Sonra almayacaktım falan diyorlar. Sonra alıyorsun, niye böyle yapıyorsun? İşte sen bu şeysin falan filan derken ben şu an rengimi belli ettim arkadaşlar. Ben Rudiger'e gidiyorum. İsteyen istediğine gidebilir. Tabii ki Rudiger almak için de biraz coins istiyor yani. Coins'i de harcamak zorundasınız. Eğer 98 geni bir oyuncu istiyorsanız sadece Rudiger değil. Diğer 98, evet 10 tane sepet puanımız geldi. Buradan da 30 tane verelim. 90.000 coins alalım. Gerçekten çok renkli ve çok arkadaşlar zevkli bir etkinlikler diyebilirim. Özellikle Hazard biliyorsunuz derece falan da geldi. Sadece Hazard değil. Bunların hepsine birazdan değineceğiz. Öncelikle buradaki ödüllerimizi bir alalım. Buradaki Paskalya oyuncularda arkadaşlar istediğinizi alabilirsiniz. Kadro kurmada kullanabilirsiniz Paskalya'yı. Evet, buradan 50 tane beceri. Buradaki zaten büyük ihtimal son paketimiz olacak. Dediğim gibi 88'lik oyuncuları bence kadro kurma görevinde kullanın. Şimdi oraya da geleceğiz. Evet, buradaki boostumuzu da aldık. Buraya puanımız yetiyor mu? 50 istiyor. Hani buradan aldığınız oyuncuyu bence satmayın. Tabii ki etkinlikteki şeyde kullanabilirsiniz. Çok yine yüzeysel gideceğim arkadaşlar. Çok hemen hızlıca geçeceğim buraları da. Şimdi şu ana kısma gelelim ve buradan devam edelim. Evet, şimdi burada kadro kurma görevleri var gördüğünüz gibi ve Paskalya oyuncusu istiyor. Toplamda 86 genli 4 tane Paskalya oyuncusu buraya koyduğunuzda iki kere yapmayı şeyiniz var ve bunun karşılığında da tabii ki beceri fişi almış olacaksınız Nadir'le beraber. Yani bu da gerçekten kaçırılmayacak. Buradaki bonuslar arkadaşlar göstermeme gerek yok. Anahtar arkadaşlar, Hazard anahtarını piramitte işinize yarıyor. Çünkü orada kullanacaksınız. Ve buradaki 3 yumurtayı da yeşil, mavi ve kırmızı yumurtayı bitirdiğinizde de bu Stokov'u almış olacaksınız. Stokov'a da şöyle bakalım. Hücum boost'u. Hazard'ın bir diğer özelliği arkadaşlar sol kanat oyuncusu olmasına rağmen ikinci santrofor boost'u. Ve buradan da buradaki renkli yumurtamızı alalım hemen. Ve aynı zamanda mağazada da arkadaşlar altın bilet var. Altın bileti de açalım mı? Eğer istiyorsanız yorumlarda yazınız ve like da atınız bu konuda. Şimdi sepete gelelim arkadaşlar. Sepette de şöyle burada gördüğünüz gibi puanlarınızı biriktirip buradan ödül alabilirsiniz. Arkadaşlar bu 5 tane oyuncuyu aldığınızda taş yumurta ustasını buradan yine puan biriktirip birini alabilirsiniz. Özellikle şu oyuncu gerçekten güzel, hem de yüzgen, hazır yüzgen. Lukashav defans boost'u ve buradaki Osimhen'de bitirici boost'una sahip. Veya hiç oraya gitmezsiniz arkadaşlar. Buradan da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi beceri boost'u da veya Coins XP alabilirsiniz. Şimdi şurada bir paket vardı. Onu da bir açalım bakalım. Bu paketimiz bu arkadaşlar. Buradan da bakalım. Belki altın yumurta çıkarsa da arkadaşlar bu videomuzun içerisinde açabiliriz. Ve geliyor şimdi. Bakalım hangi öğe çıkacak merak ediyorum. Gelsin.
Lan en dandirik ödülü verdi şurada. Gerçekten en dandirik ödülü verdi. Altın yumurta da çıkabiliyor. Bir önceki sezonlarda biliyorsunuz buradaki yumurtalardan da çıkıyordu şansa ve burada maalesef şu an çıkmadı. Dediğim gibi renkli bir yumurta yolunu tamamladığınızda da burada Hazard anahtarını alacaksınız. Çok fazla burada zaten zaman kaybetmeye gerek yok. Tekrar buraya da gelelim. Burada da bakalım atladığımız bir şey var mı arkadaşlar. Burada da atladığımız bir şey yok. Ve şimdi hemen hızlıca Hazard etkinliğine gidelim. Hazard etkinliğinde arkadaşlar geçmeden önce şunu da göstereyim. Şöyle bir pazara gelelim. Buradan da arama kısmında şeyim vardı. Şu an satılıyorlar. Gördüğünüz gibi bu adam arkadaşlar pazar hemen gittim, görevleri yaptım ve aldım. Ve 5 milyon coins'e gördüğünüz gibi sattım. Şu an belki de 3 milyonlara falan düşmüştür. Belki siz izlediğinizde daha da düşecektir. Hazard etkinliği güzel ama ikinci kısmı görevlerde arkadaşlar gerçekten zor. Şimdi Hazard görevinde şunu belirtmeme gerek yok. Burada puan hesaplamasına gerek yok. Burada sizin idman yapıp arkadaşlar günlük oynamanız lazım ve burada gördüğünüz gibi burayı açıp günlük burayı açacaksınız zaten. Ortalama haftada arkadaşlar şu nadir alabileceksiniz. Evet, 5 tane Hazard puanı geldi. Ve burayı yani haftada arkadaşlar bir kere tamamlayabileceksiniz rahat şekilde ve buradaki bu ödülleri de almış olacaksınız. Burayı mümkün olduğunca arkadaşlar bu günlük görevleri bu Hazard'ın yapmaya bakın. Şimdi Hazard'a gelelim. Şimdi Hazard arkadaşlar sizin için burası değil, şuraya gelelim. Sizin için buradaki gördüğünüz bu görevlerin hepsini yaptım. En zoru da dediğim gibi bu ikincisi, çünkü Hollanda Ligi oyuncusu istiyor ve bayağı bir beni zorladı ve bu oyuncuyu da hemen alıp dediğim gibi sattım. Önemli olan burada sizin bu görevi görmeniz için yaptım ben. Şimdi gördüğünüz gibi burada 88 tane Hollanda oyuncusu istiyor. Hollanda Ligi oyuncusu istiyor. Ve buraya koyduğunuzda da arkadaşlar oradaki ödülü almış olacaksınız. Biraz zor, meşakkatli bir iş. Coins istiyor ve gerçekten çok çok zor iş diyebilirim. Ama bunu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde burada İtalya Ligi oyuncusu istiyor ve bu şekilde ben İtalya Ligi kurdum. İtalya Ligi de değil, İtalyan oyuncu istiyor. Şu an özellikle arkadaşlar bak şu oyuncu, yani bizim neredeydi o? Caldaralar vardı biliyorsunuz. Hatta şu stoper yapalım orayı. Şu Caldaralar şu an daha da değerlenecektir. Çünkü burada İtalyan oyuncusu istediği için. Eğer 400'e falan Caldara aldıysanız şu an en kötü 600 lira falan çıkacaktır. Hatta 700-800 lira da çıkabilir. Buraya da gördüğünüz gibi bu şekilde KADROYU kurduğunuzda oradaki ödülü almış olacaksınız. Yani yaklaşık 20 tane Hazard puanı ve normal puan. Şimdi bu Paskalya'daki Hazard anahtarı ne işe yarıyor onu göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi buraları diyelim şu alt kısımları tamamladınız ve sizin gördüğünüz gibi burada Hazard anahtarı al diyor. Hazard anahtarı Bir tane aldığınızda bu ikinci sıraları da aşmış olacaksınız. Tabii ki aldıkça yani 3 tane açmak için 3 tane Hazard anahtarı, 4. sırayı açmak için 5 tane ve 5. sırayı açmak için de 7 tane Hazard ve arkadaşlar 6. sırayı açmak için de toplamda 7 tane Hazard anahtarı istiyor. Hazard dediğim gibi şu an sol kanat oyuncusu ve ikinci santrafor boost'u, özellikleri de gerçekten efsane. Alınırsa mükemmel olur. Şu an biz normalde pazardan biliyorsunuz Hazard aldık ama Hazard'ın burada şu anlık hiçbir görevi yok. Biz görevi olur diye tahmin ettik ama hiçbir şekilde yok. Evet, buradaki yine anlamadığınız yerler olursa yorumlarda sormayı unutmayınız. Şimdi dereceye geldik. Derece gerçekten çok güzel ve çok efsane bence olmuş. Öncelikle burada göstereyim. İlk başta arkadaşlar 5 derece verdiğinizde takımınız bir gen atlayacak. Bunu söyleyelim. Hemen normal kadromuza gelelim. Çünkü burayı ben İtalya ligi yapmıştım. Oradaki görevi oynamak için. Evet, aktif yaptık. Ve şimdi burada göstereyim. Kaleciye gördüğünüz gibi 1 derece verdim. Ve şimdi buradan sürekli kullanacağımız bir oyuncu olsun. Mesela Zidane. Çalıştır dedik arkadaşlar ve burada hemen bir tane kaç istiyor? 78 gen istiyor. Bakalım 78 gen orta sahamız var mı? Evet, bir tane şurada 78 var. Verdik ve arkadaşlar ve Zidane'ı gördüğünüz gibi 1 derece yaptık. Parça arkadaşlar istemiyor derken şöyle yani şimdi orada da yanlış bilgi vermeyeyim. İlk başta 5 tane buradan sizden normal fiş istiyor. Sonra 10 tane istiyor. Zaten onların biz kademelerini önceki videomuzda da söyledik. Ve oyuncu da tabii ki 78'den 80 gene çıkıyor ve kademe de artıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu hafta mükemmel içerikler gelecek. Ve sizler de tabii ki kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar şimdilik videomuzun sonuna geldik. Yine aklınıza takılan yerler olursa yorumlarda sormayı unutmayınız. Tekrar ediyorum. Gerçekten 98 geni bir oyuncuyu alabilirsiniz ama coins harcamanız lazım. Ayrıyeten derece geldi. Derece bence mükemmel. Bu arada derecenin şeyini göstermedik. Onu da göstereyim. Videomuzu sona erdirelim. Şimdi derece transferi var gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar şu an ülkeyi boş ver. Derece transferi de arkadaşlar şimdi şu şekilde yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben Klasen'e derece bastım. Ve Klasen'in derece transferini yapmam için de arkadaşlar Klasen'in daha yüksek genli bir oyuncu olması lazım. Yani Serdar'a derece basabilirim. Hani 98 genli bir oyuncu arkadaşlar gidip de hani 78'e basıp yani veya 100 genli bir oyuncuyu 78'e basıp 100 yapamıyorsunuz. Bunu da belirteyim. Tek yapmanız gereken onundan daha yüksek genli bir oyuncuya basmak. Bu konuyu da açıklığa kavuşturmuş olalım. Tekrar edecek olursak ilk için arkadaşlar 5 tane fiş vermeniz lazım. Normal derece fişi. Sonra 10 tane ilkinde 78 gen istiyor. Sonra 80 gen ve sonra artıyor. Tabii ki bunlarla ilgili videolarımız da gelecek. Genel itibariyle arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Tekrar ediyorum, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Ve bu arada ilk defa 10 dakika üzerinde bir video olmuş olacak. Ama gerçekten olmak zorunda çünkü bayağı bir iş var bunun içinde. Bayağı görsel şey var. Bayağı bilgi istiyor ve bayağı da etkinlik var diyebilirim. Diğer videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.